Alo, selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin? <laughs> Çocuklar nasıllar? Bizimki de Allah razı olsun. Cümlemize inşallah. Yani daha karar kesinleşmediği için telefon hakkımı verdiler. Herhalde kararın kesinleşmesini bekleyecekler. İnşallah da mahkemeden dönecektir. Ramazan ayı geldiği için Ramazan'la ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Allah Azze ve Celle Bakara suresinde Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam buyuruyor. Ey müminler, oruç size yazıldı, yani farz kılındı. Kema kutibe alellezine min kablikum, nasıl ki öncekilere de yazılmıştı, farz kılınmıştı. Leallekum tettekûn, ta ki umulur ki bu şekilde sakınasınız, takva sahibi olasınız. Demek ki oruçtan bir maksat da insanların sakınmayı öğrenmesi, takva sahibi olmayı bu şekilde başarabilmeleridir. Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem de buyuruyor ki men sâme Ramazan, kim Ramazan orucunu tutarsa imanen ve ihtisaben, iman ederek ve sevabını Allah'tan umarak gufir lehu mâ tekaddeme min zenbih, geçmiş günahları bağışlanır. Böyle mübarek bir aya girmiş olduk çok şükür. Recep'ten, Şaban'dan sonra Rabbimiz bizi Ramazan'a ulaştırdı. Büyük bir nimettir, büyük bir imkandır. Günahların bağışlanması için bir fırsattır. İnsanlar bunu çok güzel değerlendirmeli. Ramazan bittiği zaman günahlarımızdan arınmış olarak Ramazan'dan çıkmalıyız. Her bir ibadet insanı kamilleşmeye götürür. Bir yönümüzü tamamlar. Bir kötü yanımızı da törpüler ve değişmemize yardım eder. İbadetler üç çeşit. Bir kısmı bedeni ibadetler, namaz ve oruç gibi. Bir kısmı mali ibadetler, zekat gibi. Bir kısmı da hem bedeni hem mali ibadetler, hac ve cihat gibi. Bunların üçüne de ihtiyaç olmasaydı Rabbimiz üç çeşit ibadet emretmezdi. Demek ki bedenlerimizin de bedeni ibadetlere de ihtiyacımız var. Nefsimizin terbiye olabilmesi için ve bir takım eksiklerimizin tamamlanması için mali ibadetlere de ihtiyacımız var. Hem bedeni Allah Azze ve Celle üç çeşit ibadeti de emrediyor. Bu şekilde kullarını eğitiyor ve demek ki insanın her üç çeşit ibadete de ihtiyacı var. Bunu anlamış oluyoruz. Allah tabii ki bizim ibadetlerimize muhtaç değil. Biz ibadet etmeye muhtacız. İnsanlığımızı kaybetmememiz için, azgınlaşmamamız için, eksiklerimizi tamamlayabilmemiz için bizim ibadete ihtiyacımız var. Allah Azze ve Celle ibadetlerle kullarını eğitir ve onları yükseltmek ister. Demek ki ibadet olmadan insanın nefsi terbiye olmaz ve insan ne kadar yükselmek isterse istesin yükselemez. Allah Rab'dir, terbiye edendir, terbiye etmeyi bilendir ve bu şekilde terbiye etme yolunu seçmiştir. Demek ki en güzel terbiye yolu budur. İbadetler.
ve sonra bir takım şeylerin haram kılınması. Tüm eğitimlerin başı nefsi terbiye olmalıdır. Nefsi terbiye etmekle başlamayan tüm eğitimler nakıs ve yanlıştır. Bu yanlış ve nakıs eğitimlerin dünyaya getirdiği nokta da ortadadır. Yani ideolojiler ve devletler insanın nefsini terbiye etmekle uğraşmamakta, sadece maddi dünyayı geliştirmeye çalışmakta, insanın manevi yönünü kasten ihmal etmektedirler. Sonra da suçlar çoğalmakta, hapishaneler dolup taşmakta ve insanların hayatını bitiren 20 yıl, 30 yıl, hatta bazen 1000 yıl, 8000 yıl gibi cezalar verilmekte. Bu şekilde toplumu hizada tutmaya çalışmaktadırlar. Halbuki bu çözüm değildir. İnsanın manevi yönüne önem verirlerse, insanı Allah'a yakınlaştırırlarsa, o zaman saltanatlarını kaybedeceklerine inanmaktadırlar. Allah'a yakınlaşanların bir gün Allah'ın dünyasında yaşıyoruz. O bizi yarattı, rızkımızı O veriyor. En iyi bilen de Allah olduğuna göre o halde onun dediği olmalı, onun dediği gibi bir medeniyet kurulmalı derler diye işte bundan korkuyorlar ve insanların nefsini terbiye etmekle uğraşmıyorlar. İnsanları Allah'a yakınlaştırmaya çalışmıyorlar. Tam tersi Allah'tan uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Çünkü biliyorlar Allah'a yaklaşanlar onlardan uzaklaşacak. Oruç insana aziyetini gösterir. Bir lokma, bir ekmeğe, bir damla suya muhtaç olduğunu gösterir. Böylece insan kul olduğunu fark eder. İlahlaşma temayülünden korunur. İmam Gazali dediği gibi insanda ilahlaşma temayülü var. İnsanı bundan korumak lazım. Bu da işte böyle ibadetlerle, insana aziyetini göstermekle mümkündür. İbadet etmeyen insanların zamanla ilah gibi davranmaya başlayabileceği, güç kuvvet eline geçince kulluğunu unutup firavunlaşacağı, nemrutlaşacağı ve diktatör kesileceği kesindir. O yüzden Allah Azze ve Celle insanlara böyle ibadetlerle aziyetini gösterir, bir lokma ekmeğe muhtaç olduğunu, ilah olmadığını ona öğretir. Yeryüzünde güç ve kuvvet eline geçince ilahlaşmaması, ilahlık taslamaması gerektiğini insana öğretir. Allah ibadetlerle kullarını istediği şekle getirir ve istediği renkle boyar. Her bir ibadet aslında Allah'ın insana şekil vermesi ve onu Allah'ın boyasıyla boyamasıdır. Haramlarla ise Allah istemediği şekillerden ve istemediği renklerden insanı korur. Dolayısıyla insanın ibadetlere de ihtiyacı var. Bir takım şeylerin yasak olmasına, yani haram kılınmasına da ihtiyacı var. Oruç iradeyi kuvvetlendirir, nefsi zayıflatır. Nimetlerin kıymetini anlamamızı sağlar. Nimetlerin lezzetini fark ettirir. Acizliğimizi anlamamızı sağlar. İftar sofralarıyla kardeşliği ve barışı yerleştirir. Takvayı öğretir. Demin okuduğum ayette لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ buyuruyor. Umulur ki oruç sayesinde takva sahibi olursunuz.
Demek ki takva sahibi olabilmenin yollarından biri de sakınmayı öğrenmenin yollarından biri de oruçtur. İnsan oruç tuttuğunda sürekli sakınma ihtiyacı duyar. Hem bir şey yemekten, içmekten sakınır, hem de haramlara bakmaktan, haram konuşmaktan sakınır. Böylece sakınmayı öğrenir. İşte o yüzden Kur'an-ı Kerim لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ buyuruyor. Bu şekilde ya takva sahibi olabilir, sakınmayı öğrenebilirsiniz demek istiyor. Dinde ibadetlerin ve haramların olması hem dinin Allah'tan olduğunu, hem Allah'ın muradının insanı yükseltmek ve nefsini terbiye etmek olduğunu, hem nefsin terbiyesinin yolunun ibadetleri yapmak ve haramlardan uzak durmak olduğunu, hem de dinin maksadının dünyada saltanat sürmek olmadığını gösterir. O yüzden saltanat sürenler ya da saltanat sürmek isteyenler dinden uzaktırlar. Çünkü din onlara nefsini terbiye et, kul olduğunu unutma, saltanat peşinde koşma, sonunda ölecek ve hesap vereceksin demektedir. Onlar da bundan rahatsız olurlar ve dinden uzaklaşırlar. Nefislerine kul köle olurlar. Allah'a itaat etmeyenler nefsine itaat eder, şeytana itaat eder, insanlara itaat eder. Rezil olur, dünyada zillete düşer, ahirette de cenneti kaybeder, cehenneme gider. İnsanın en büyük düşmanı terbiye edilmemiş nefistir. İnsan nefsini terbiye etmedikçe insan olamaz, insanlığını kaybeder. Allah Azze ve Celle o yüzden bütün ümmetlere orucu farz kılmıştı. Çünkü bütün ümmetlerin aynı şekilde eğitime ihtiyacı var. Önceki ümmetlere de oruç farz kılındı. Bugün onlarda oruç ibadetinin olmadığını görüyoruz. Bu da onların dinlerini değiştirdiklerini gösteriyor. Bu ümmetin de ibadetlerin içini boşalttığı, namazın, orucun, zekatın içinin boşaldığını görüyoruz. Tevhidi unuttuklarını görüyoruz. Tevhid sadece Allah'ın varlığı ve birliği şeklinde anlaşılmaya başlandı. Tevhidin içi boşaltıldı. Onlara böyle öğretildi. Halbuki tevhid Allah'ın sadece yaratıcılıkta tek olduğu anlamına gelmemektedir. Kanun koyucu, ilah olarak ve itaat edilecek makam olarak da tek olduğunu ifade etmektedir. Geçmiştekiler bir takım ibadetlerin içini boşalttılar. Bizde de aynı hatalar devam ediyor. Bunların da başından tevhidin içinin boşaltılması geliyor. Sonra da diğer ibadetlerin. Sadece mideyle oruç tutma. Halbuki bütün azalarla oruç tutmak ve hatta kalben oruç tutmak icap etmektedir.